İstemiyorum. İstemiyorum Arda ya. Sen ye.
Adem.
Selam. Beş dakika geçebilir miyim?
Selam. Tabii geçebilirsin, buyur.
Naz, ne yaptın? Hey! Ne haber koçum?
İyi sen?
Kızım.
Hiç iyi değil.
Ne yapıyorsun bakayım?
Portakal yiyorum.
İyi hadi götür portakalları, geliyorum.
Tamam.
Ben iki dakika bir yanına geçeyim onu.
Tabii ki.
Naz. Naz. Kızım. İki dakika konuşabilir miyiz? Açar mısın kapıyı?
Niye baba? Bağır çağır diye mi?
Haklısın. Özür dilerim. Sana bağırmamam gerekiyordu. Tatlım. Güzelim. Açsan da bir barışsak ya. Olmaz mı? Bak. Çalışmak ayıp değil. Konu zaten senin ders verip harçlığını çıkartman da değil ki. Konu ne biliyor musun? O telefon, o telefon sadece bir telefon değil. O telefon senin hayatına konan bir ipotek. Ne oldu o telefonu alınca? Nasıl hissettin? Mahcup kaldın. Kendini borçlu hissettin. Ben işte sen kendini borçlu hissetme diye o adamın karşısına çıktım.
Kimsenin, hayatta hiç kimsenin, annenin, benim bile senin kendini böyle hissetmene sebep olmasına izin verme. Olur mu? Sadece bunu bil. Sen çok değerlisin kızım. O kadar çok değerlisin ki. Sadece seni korumaya çalışıyorum ben. Özür dilerim. Seni seviyorum bebeğim. Seni çok seviyorum bir tanem. Hadi.